Görmüş olduğunuz gül motifli üçgen şal modelimi anlatacağım sizlere. Ben kremini çalıştım. Şimdi birlikte grisini yapacağız. Bu motif 66 motiften oluşmaktadır bu şalımız. 11'den başlayıp şöyle 11'den başlayıp 10, 9, 8 diye 1'e kadar inmektedir. 11'den 1'e kadar ineceğiz. Birer tane eksilterek. Daha önce ben bu motifimi anlatmıştım fakat sizlere bir kez daha anlatmak istiyorum. Şu noktadan başlıyoruz. İpi sıkıştırıp önce dış çivilerden üçer kez doluyoruz. Dış çubuklardan. 2 ve 3. Bir yanına geçiyoruz. Üçer kez doluyoruz. Ve bir yanına geçiyoruz. Tekrar 3 kez doluyoruz. Bir yanına geçiyoruz. Bu şekilde tüm dış çubukları dolanıyoruz. Evet. Şimdi iç çubuklara başlıyorum. Bakın tam karşısına gidip iç çubuklardan ikili çubuk alıp son bir geçirdiğim ipin karşısına geliyorum. Tekrar geri gidiyorum bir yanına. Düz karşısına geliyorum. Geri gidiyorum. İki tane birden alıp düz karşısına geliyorum. Aynen bu şekilde ilk turumu atıyorum. Evet. İlk turum bitti. Şimdi ikinci tura başlıyorum. Aynen devam ediyorum. İki tane birden alıyorum. Tam karşısına tek dönüp tekrar geriye ikili alıyorum. Tam karşısına tekrar ikili alıyorum. Bu sırayı da böyle devam ediyorum. İç çubukları 3 tur atacağız. Evet, böyle devam ediyoruz. Şimdi üçüncü tura başlıyorum ve son turum.
İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Ben bu şalımda alize bir ip kullandım. Simli alize. Evet. Bakıyorum ve bitti. Dirseğime kadar getirip ölçüyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi iğnemi alıyorum. İpim üstteyken tam ortasından ipimi alta alıyorum. İğne yardımıyla. Tekrar ipimi çekiyorum ve bitiş noktasından yukarıya alıyorum. Evet, şu küçük çubukların hizasında yukarıya çıkıyorum. Ortadan aşağı iniyorum. Küçük çubukların hizasından yukarıya çıkıyorum. Ortadan aşağıya iniyorum. Böyle komple içini dolanıyorum. İlk başladığım noktaya kadar gidiyorum. Evet, bir kez daha söylüyorum. 66 tane motiften oluşmaktadır. 11. sıradan başlayıp 10, 9, 8, 7 diye 1'e kadar iniyoruz. Birer tane eksiltiyoruz her sırada. Evet, ben sonuna geldim. İpimi alta alıyorum. Şu başladığım ipimi de tığ yardımı ile arka tarafa alıyorum. İkisini birbirine bağlıyorum ki şalımın motifleri çözülmesin. Ve fazlalığımı kesiyorum.
Evet, motifim oluştu. Aparatımdan çıkarıyorum. Bu şekilde. Motifimi tamamladım.